Richter ölçeği nedir, nasıl çalışır? Dünya genelinde meydana gelen depremler özellikle belli bir eşiğin üzerine çıktığında önemli hasara yol açabilir ve gündemde yerini alırlar. Peki haberlerde gördüğümüz rakamlardan birini temsil eden Richter ölçeği gerçekte ne anlama geliyor? Katmanlı bir pasta gibi depremlerin hepsi farklı olabilir. Ancak tüm mesele sürtünme, fay, basınç, derinlik, kaya türü ve tarihin çeşitli stres faktörleridir. Richter ölçeği ise depremin büyüklüğünü anlatmak için 1935 senesinde Charles Francis Richter ve Benno Gutenberg tarafından Kaliforniya Teknik Üniversitesi'nde tasarlanmıştır. Richter ölçeğinin belirli bir alt sınırı yoktur. Değeri negatif, yani ölçeği birden küçük olan depremleri bile belirlemek mümkündür. Fakat büyüklüğü 8'den fazla olan depremler Richter ölçeği ile ölçülemez. Onlar için farklı ölçekler kullanılır. Richter ölçeğine göre 5 büyüklüğündeki bir depremin 6 büyüklüğünde çıkması o depremin gerçek büyüklüğünün 10 katına çıkması anlamına gelir. Bu da 4.4 büyüklüğündeki depremi neden yoğun hissetmeyip 5.6 ile sarsıldığımızı açıklıyor. Richter ölçeği depremin büyüklüğünü anlamanın yanında depremde salınan enerji miktarı ile ilgili bilgiler de verir. Depremin gücü deprem sırasında açığa çıkan enerjidir. Bu miktar ise Richter ölçeğinde deprem sırasında salınan enerjinin patlayıcılar cinsinden miktarına göre belirlenir. Örneğin 2 büyüklüğündeki bir depremde 56 kilogram patlayıcının yarattığı etkiye eşdeğer bir enerji ortaya çıkar. Ancak alan geniş olduğundan biz bunu hissetmeyiz. Ölçeğe göre depremlerin gücü de 30'un katları şeklinde artar. Yani 6 büyüklüğündeki bir deprem 5 büyüklüğündeki depremden 10 kat daha büyük ve 30 kat daha güçlüdür. Bu depremde 30 kat daha fazla enerji açığa çıkar. Bu da daha büyük bir etki anlamına gelir.